Valla toplumsal beklentiler herhalde e, biraz çeşitli Türkiye gibi bir e, ülkede. E, farklı toplum kesimlerinin farklı beklentileri olduğunu ben e, düşünüyorum. Ama e, öte yandan böyle ortak kesen bir takım e, beklentiler veya e, istemler de olduğuna e, benim inancım tam. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının e, Cumhuriyet'in birinci yüzyılı üzerine inşa edilen, onun kazanımlarını e, kullanan ve e, onun ideallerine e, yaklaş, e, yaklaşma çabası içerisinde olunacak bir dönem olmasını ben bekliyorum, böyle istiyorum belki de. Valla bence bu vakfın bu beklentilere en büyük katkısı birbiriyle konuşma alışkanlığını kaybetmiş olan kesimleri birbiriyle konuşturabilmek olur. Ben bu vakfının, e, vakfın e, Türkiye'ye yapacağı e, en büyük hizmetin e, bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki herkesce çok konuşulan bu kutuplaşma ve ciddi bir ayrışma ortamının eğer da olumlu bir yere doğru evrilecek bir takım süreçler bekliyorsak mutlaka e, ortadan kaldırılması lazım. Bu vakıf bence böyle bir amaçla yola çıkıyor. Ben öyle anlıyorum en azından. Benim kişisel olarak beklentilerimi soruyorsanız işte bu kesimlerin birbirleriyle konuşmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bahsettiğim kesimler arasında sadece siyasi, e, dar anlamda siyasi görüşleri farklı olan kesimleri kastetmiyorum. Örneğin kadınlarla erkeklerin konuşmasını ben çok önemsiyorum. Ve e, Türkiye'de kadınlarla erkeklerin gelinen noktada çok fazla konuşmadıklarını düşünüyorum. Kadın meselesinin hem kadınları, daha doğrusu şöyle ifade edeyim, kadın erkek eşitliği, toplumsal cinsiyet eşitliği meselesini kadınlarla erkeklerin birlikte konuşmaları gerektiğini düşünüyorum. Bu vakıftan da en büyük beklentim bu.